Selam herkese, PİMAT bire hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Bana destek olmak için abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Çayınız kahveniz hazırsa dersimiz başlasın. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Bunların çözüm kümelerini, kümelerini bulmayı yapacağız bu dersimizde. Ama öncelikle eşitsizliğin ne olduğuna bir bakalım. Sayı doğrusunun tamamına biz reel sayılar demiştik. Yani sayı doğrusunun tamamını dolduran sayılar reel sayılardı. Bu reel sayılar arasındaki büyüklük küçüklüğe bakalım. Örneğin A sayısı B sayısından, sayı doğrusuna baktığınızda A sayısı B sayısından küçüktür ya da B sayısı A sayısından büyüktür. Nasıl gösteriyorum ben bunu? B büyüktür A. Ya da D sayısı C sayısından küçüktür. Yani nasıl gösteriyorum? D küçüktür C. A, B, C, D sayılarını sıralarsınız eğer D küçüktür C küçüktür sıfır, küçüktür A ve küçüktür B diyebilirsiniz. Şimdi iki reel sayı birbirine eşit olabilir ya da biri diğerinden büyük ya da küçük olabilir. Yani eşitlik de söz konusu olabilir. Şöyle yapabilirsiniz yani. Mesela B sayısı B sayısına eşittir, değil mi? Ama B sayısı A sayısından büyüktür. Bazen şunu da isteyebilirsiniz. Ee, mesela sıfırdan büyük sayıları pozitif sayılar olarak e, işaret, e, belirliyoruz ya. Sıfırı da dahil etmek istersem ben, yani derim ki mesela bir x sayısı olsun, sıfıra eşit ya da büyük olsun, pozitif olsun, tam sayı olsun. O zaman neler aklıma gelecek? Sıfır, A, B. Mesela sayı doğrusuna bakarak söylüyorum. Veya öyle x'ler bulalım ki sadece sıfırdan büyük olsun. O zaman hangileri aklıma gelecek? A ve B aklıma gelecek tam sayı olarak. Bu sayı doğrusu için konuşuyorum. Yani eşitsizliğinizde eşitlik de olabilir. Onu anlatmak istedim. Şimdi eşitsizlik özelliklerine bakalım. Tek tek özellikleri inceleyeceğiz. Şimdi bir eşitsizliğin her iki tarafını aynı sayı ilave edilebilir ya da aynı sayı çıkarılabilir. Eşitsizliğin değeri değişmez. Bakın, A küçüktür B eşitsizliğinin her iki tarafına C sayısını ilave ettik. E, C sayısı negatifse çıkarmış da olursunuz. Bakın her iki tarafa dördü ilave ettik. yedi küçüktür on bir oldu. Ee, her iki tarafa, her iki taraftan biri çıkardık. Bakın iki küçüktür altı oldu. Yani bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ilave edebilirsiniz ya da aynı sayıyı çıkarabilirsiniz. Eşitsizliğin değeri değişmez, yönü değişmez. Hiçbir şey değişmez eşitsizlikte.
Şimdi bir eşitsizliğin ikinci özellik bakın. Bir eşitsizliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpabilirsiniz ya da bölebilirsiniz. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çarptığınız sayı eğer pozitifse, sıfırdan büyükse eşitsizliğiniz yön değiştirmez. Ama çarptığınız sayı sıfırdan küçükse eşitsizliğiniz o zaman ne olur? Yön değiştirir. Bakın beş küçüktür sekiz. Neyle çarpmış eşitliğin her iki tarafını? üç ile çarpmış. on beş küçüktür yirmi dört. Yön değiştirmemiş. Bakın şimdi iki küçüktür altı. Ne ile çarpmış eşitsizliğin her iki tarafını? Eksi beş ile çarpmış. Eksi on büyüktür eksi otuz. Bakın eşitsizliğiniz yön değiştirmiş. Negatif bir sayıyla çarpar ya da bölerseniz eşitsizlik yön değiştirir. Büyükse küçük olur. Büyük eşitse küçük eşit olur. Küçükse büyük olur. Küçük eşitse büyük eşit olur. Bunu unutmayın. Ama pozitif bir sayıyla çarpma ya da bölme yaparsanız eşitsizliğinizin yönü değişmez. Ve son özellikte A B'den küçük, B de C'den küçükse A C'den küçüktür. Yani iki mesela beşten küçük, beş de yediden küçük. Dolayısıyla iki yediden küçüktür. Bunu zaten günlük hayatta da çok fazla kullanıyoruz. Gene bir eşitsizlik özelliği. İki eşitsizliği taraf tarafa toplayabilirsiniz çocuklar. Toplarken bu eşitsizliklerin yönlerine dikkat edin. İkisinin de yönü aynı olsun. üç ile ikiyi topladım beş, beş ile yediyi topladım on iki. Burada şuna dikkat edin. Eğer eşitsizliğinizde birinde eşitlik var, diğerinde yoksa, mesela şöyle diyelim x küçük eşit mesela beş, y küçük yedi diyelim. Böyle bir şey var. Toplarken o zaman x ile y'yi topladım. Bakın birinde e, küçük ve eşit var. Birinde sadece küçük. Ortak olan alacağım için eşitliği almıyorum. Çünkü birinde dahil, birinde dahil değil. Kesişim kümeleri gibi düşünebilirsiniz. on iki yazarsınız. Buna dikkat edin. Aynı yönlü olsun e, ve birinde eşitlik var, birinde yoksa o zaman ortak olan alacaksınız. E, toplama yapabilirsiniz ama taraf tarafa çıkarma yapamazsınız. Çıkarmayı toplamaya çevirip yapmanız gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz gene eşitsizlik özelliklerine. Şimdi A B'den büyük, o da sıfırdan büyük. Veya tersi A B'den küçük, o da sıfırdan küçük. Yani her ikisi de pozitif ya da her ikisi de negatif. Kuvvetlerini alırken pozitif sayı yönü değişmez. Negatifte kuvvet alırken eğer pozitif bir kuvvet alıyorsanız orada da yön değişikliği olmaz. Yani üç ikiden büyükse üçün karesi de ikiden, ikinin karesinden büyüktür. Ya da eksi dört eksi ikiden küçükse eksi dördün karesi e, eksi ikinin karesinden büyüktür. Bunu da e, unutmayın. Şimdi belki karışık gelebilir. Yani çok fazla özellik var ama uygulamaya başladığınızda e, karışık olmadığını göreceksiniz. Bu özellikleri e, videoyu durdurup notunuzu alın, yazın defterinize. E, çünkü soru çözerken ihtiyacınız olacak bunlara. Gene farklı bir özellik. A B'den küçükse bir bölü A bir bölü B'den büyüktür. Yani çarpmaya göre tersini alıyorsunuz. Mesela beş bir bölü beş. Mesela beş burada neyi örnek vermiş? iki ve dört ve sekiz vermiş. iki küçüktür dört, küçüktür sekiz. E, tersini çevirdiğinizde bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü iki en büyüğüdür. E, eğer negatifse, yani biri pozitif biri negatifse, negatifse pardon, üçü de negatifse eşitsizliğiniz yön değiştiriyor. Bunu zaten daha önceki özellikte vermiştik. Biri pozitif biri negatifse fark etmiyor. Küçükse küçük, büyükse büyük olarak yazılıyor. Ee, bu çarpmayı söylemiştik zaten. Ha bir de burada önemli bir şey var. Şunun da üzerinde duralım. Şuraya onuncu maddeyi şuraya yeniden yazıyorum bakın. Ee, A kare küçüktür A. Yani bir sayının karesi kendisinden küçük ise bu tek durumda olabilir. Bu sayı sıfır ile bir arasındadır. Yani basit kesirdir. Bunu unutmayın. Eğer karesi kendisinden büyük ise burada iki durum söz konusu olabilir. Ya A sıfırdan küçüktür veya A birden büyüktür. Bu iki durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili soru çözümleri yapacağız zaten. Eksi x artı dört büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulacağız. Ne demiştik? Eşitsizlikte eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyebiliriz, çıkarabiliriz. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağım. Amacım x'i bulmaksa x'i yalnız bırakacağım. Ya da denklem gibi de düşünebilirsiniz. Bakın önce uygulamayı yapalım. Eşitliğin her iki tarafına, her iki tarafından dördü çıkarıyorum bakın. Dolayısıyla burası ne oldu? sıfır oldu. Amacım ne? X'i yalnız bırakmak. Eksi x büyük eşit eksi dört oldu. Sonra eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpacağım. Artı x lazım. O yüzden eşitliğin her iki tarafını eksi bir ile çarpıyorum. Bakın.
Ne oldu? Artı x oldu. Burası da dört oldu. Yalnız eşitsizliğim ne yapacak negatif bir sayıyla çarptığım için? Yön değiştirecek. Küçük eşit dört olacak. Yani çözüm kümem x dörde eşit ya da dörtten küçük olacak. Sayı doğrusunda düşünürseniz dört burada. dörde eşit doldurdum. dörtten küçük dediği için sola doğru gittim. Yani eksi sonsuz dört aralığı olarak da yazabilirsiniz. dört dahil ol- olacak şekilde. Veya şöyle düşünebilirsiniz bakın. Eşitsizliği denklem gibi de çözebilirsiniz. Neydi eşitsizliğimiz? Eksi dört, pardon, eksi x artı dört büyük eşittir sıfırdı. Nasıl düşünürüm ben? Amacım x'i bulmak olduğuna göre eksi x'i eşitsizliğin diğer tarafına atarım. Artı x. Denklemde de bunu yapıyorduk. E, dört de burada kalır. Böylece x dört büyük eşit x ya da tersten okursanız x küçük eşit dördü bu şekilde de bulabilirsiniz. Evet, eşitsizliğin çözüm kümesini istiyor. üç x küçüktür. Eksi on beşi diğer tarafa attım. Artı on beş. Her iki tarafı üçe böldüm. Pozitif bir sayıya böldüğüm için yön değişikliği olmadı. X küçüktür beş. Yani sayı doğrusunda düşündüğünüz zaman beş burada. Eşitlik yok. İçini boş bıraktım. beşten küçük dediği için de sol tarafa doğru gittim. Eksi sonsuz beş aralığı olarak yazabilirsiniz. Evet, dördüncü, pardon, üçüncü örneğimizde de e, x'i bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Eşitsizlikteki x'leri aynı tarafta toplamamız gerekiyor. Ya sağda ya solda hiç fark etmez. Ben sağ tarafta toplayacağım. X burada kalsın. Eksi üç x'i diğer tarafa attım. Artı üç x. Eksi sekiz burada kalsın. Eksi dördü bu tarafa attım. Artı dört. Denklemde yaptığım gibi yapıyorum. Sadece burada denklemden farklı olarak negatif bir sayıyla çarpma bölme yaparsanız eşitsizliğiniz yön değiştiriyor. Bunu unutmayın. Eksi sekiz ile artı dördü topladım. Eksi dört, x de dört, üç x'i topladım. dört x. X'i bulmak için her iki tarafı dörde böldüm. Eksi bir küçüktür x. Demek ki x değerlerim eksi birden ne olacak? Büyük olacak. Şimdi eksi biri burası eksi bir olarak alırsak eksi bire eşit değil. Eksi birden büyük. Yani eksi birden sonsuza kadar gidebilirsiniz. Eksi bir sonsuz aralığı olarak alabilirsiniz.
Evet, burada bir kesirli ifade var. Orada kesirlerde işlem yapabilmek için payda eşitleyebilirsiniz ya da diğer tarafa atabilirsiniz. Burada tercih sizin. Ben payda eşitliyorum. dört ile genişletiyorum. Bakın ne oluyor? X eksi iki artı on iki bölü dört büyük eşittir sıfır oluyor. Yani x eksi artı on eksi iki artı on iki artı on bölü dört büyük eşittir sıfır oluyor. Şimdi eşitsizliklerde denklemlerdeki gibi içler dışlar çarpımı asla yapmayın. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı olmaz. Şimdi ben ne yapıyorum? Eşitliğin, eşitsizliğin her iki tarafını dört ile çarpıyorum. Pozitif bir sayıyla çarptığım için yön değişikliği söz konusu olmayacak. dörtler gitti. X artı on büyük eşit sıfır ile de dördün çarpımı sıfır. Artı onu da diğer tarafa attım. Eksi on. O zaman x eksi ona eşit ya da büyük olacak. Sayı doğrusunu düşünün. Eksi on burada. Eksi ona eşit. Büyük dediği için de sağ tarafa doğru gidiyorum. Yani eksi on sonsuz aralığı bizim çözüm kümemiz olacak. Evet, bu defa gene kesirli bir ifade verilmiş. Eşitsizliğin çözüm kümesi isteniyor. Ne demiştim? İçler dışlar çarpımı asla yapılmaz eşitsizlikte. Paydaları eşitliyorum. Bunun altına iki, bunun altına üç yazıyorum. Ee, bakalım. dört x çarparak yazıyorum. Eksi altı bölü altı küçük eşit. dokuz parantezinde x eksi bir bölü altı. Şimdi bu paydalardan kurtulmak için hemen eşit, eşitsizliğin her iki tarafını altı ile çarpıyorum. Dolayısıyla şunlar gitti. Pozitif sayıyla çarptığım için de eşitsizliğim yön değiştirmedi. Şimdi buradan devam ediyorum. Şöyle yazalım. dört x eksi altı küçük eşittir. Bunu da dağıtarak yazalım. dokuz x eksi dokuza. Şimdi x'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta toplayalım. dokuz x burada kalsın. dört x'i buraya geçirdim. Eksi dört x. Eksi altı burada kalsın. Eksi dokuzu bu tarafa geçirdim. Artı dokuz. Eksi altı artı dokuz üç. dokuz x eksi dört x beş x. Dolayısıyla her iki tarafta beşe böldüm. X'i yalnız bırakmak için üç bölü beş küçük eşit x oldu. Yani x üç bölü beşe eşit ya da büyük olacak. Yani sayı doğrusu düşündüğünüzde üç bölü beş burası olsun. üç bölü beşe eşit olabilir x ya da ondan büyük olacak. üç bölü beş sonsuz aralığı olarak alabilirsiniz.
Evet, gene kesirli bir ifade, gene payda eşitleyeceğiz. Ondan sonra bakalım. Bunun paydasına bir yazdım, bir yazdım. dörtte eşitliyorum hepsini. Pozitif sayıyla eşitleme yaptığınız zaman aynı denklemdeki gibi aslında paydaları da götürebilirsiniz. Şimdi ortak payda yazalım. X artı bir eksi sekiz bölü dört oldu. Büyük eşit. iki x eksi iki eksi dört x bölü dört oldu. Gene eşitliğin, eşitsizliğin pardon, her iki tarafını dört ile çarpıyorum. Paydalardan kurtuldum. Yani burası ne oldu? X eksi yedi. Burası ne oldu? Eksi iki x eksi iki oldu. iki x eksi dört x eksi iki x. Şimdi gene x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topladım. X burada var. Eksi x'i sol tarafa geçirdim. Artı iki x. Eksi iki burada var. Eksi yediyi bu tarafa geçirdim. Artı yedi oldu. X, iki x, üç x büyük eşit. Eksi iki artı yedi, beş. Her iki tarafı üçe böldüm. Dolayısıyla x büyük eşit beş bölü üç oldu. Yani x beş bölü üçe eşit ya da büyük olacak. Sayı doğrusu üzerinde gösteriyorum. beş bölü üç burayı kabul ederseniz eşit ya da x buradan büyük olacak. Sonsuza kadar gider. beş bölü üç sonsuz aralığı bunun çözüm kümesini verir. Evet, yedinci örneğimizde gene bir eşitsizlik verilmiş. Kaç tane pozitif tam sayı değeri vardır bu eşitsizliği sağlayan diyor. Şu dağılım özelliğini bir uygulayalım bakın. üç x eksi üç eksi dört x artı on iki. Lütfen burada işaretlere çok dikkat edin. Öğrencilerin en çok hata yaptığı konulardan biri bu. Parantezin dışındaki eksi, parantez içindeki bütün sayıların, ifadelerin eksisidir, ortaktır. Dolayısıyla eksi artı eksi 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 artı on iki oldu. Büyüktür eksi on dört. Şimdi üç x eksi dört x eksi x kaldı. Eksi üç artı on iki artı dokuz kaldı. Büyüktür eksi on dört. Şimdi ben ne yapacağım? Eksi x'i bu tarafa geçireyim. Artı x olsun. dokuz burada vardı. Eksi on dördü buraya geçirdim. Artı on dört oldu. Dolayısıyla yirmi üç oldu burası. Küçük, pardon, büyüktür x oldu. Yani nasıl x'ler seçeceğim ben? yirmi üçten küçük olacak. Kaç tane pozitif tam sayı değeri vardır diyor. yirmi üçten küçük ne var? yirmi iki, yirmi bir. En son nerede biter? birde biter. Pozitif dediği için sıfırı alamayız. Yani bir ile birden yirmi ikiye kadar tüm sayıları alabilirsiniz. yirmi iki tane pozitif tam sayı değeri vardır.
Şimdi burada çift eşitsizlik var. Yani bir aralık şeklinde verilmiş. Değerlerimiz eksi dört ile onun arasında olacak. X'in değer aralığı nedir diyor. Gene aynı şeyi yapıyorum. Kesirli olduğu için payda eşitliyorum. Bunu altı ile genişlettim. Bunu da altı ile. Bunu ellemedim. Yani eksi yirmi dört bölü altı küçüktür. on iki eksi dört x bölü altı küçüktür altmış bölü altı. Şimdi paydadan kurtulmak için eşitsizliğin her tarafını neyle çarpıyorum? altı ile çarpıyorum bakın. Pozitif bir sayıyla çarptığım için de eşitsizliğim yön değiştirmeyecek. Şöyle sadeleştiriyorum. Şimdi kalanları bir yazalım bakalım. Eksi yirmi dört küçüktür on iki eksi dört x küçüktür altmış. Tamam. Şimdi amacımız x'i bulmak. O zaman bu on ikiden kurtulmak durumundayım. O zaman eşitsizliğin her tarafından bu on ikileri çıkarayım. Yani eksi yirmi dört eksi on iki küçüktür on iki eksi dört x eksi on iki küçüktür altmış eksi on iki. Her taraftan on ikiyi çıkardım. Amacım x'i yalnız bırakmaya çalışmaktı. Şimdi kalanları yazıyorum. Eksi otuz altı küçüktür eksi dört x küçüktür kırk sekiz. Şimdi ne demiştik? Amaç neydi? Amaç x'i bulmaktı. O zaman eşitsizliğin her yerini x'in katsayısı eksi dörde bölüyorum. Negatif bir sayıya böldüğüm için bir kere eşitsizliğim yön değiştirecek. Eksinin eksiye bölümü artı, otuz altıyı dörde böldüm dokuz. Eşitsizliğim yön değiştirdi. Bunlar gitti, x kaldı. Zaten amaç da x'i bulmak. Artının eksiye bölümü eksi, kırk sekizin dörde bölümü on iki. O zaman nasıl x'ler bulacağım ben? Eksi on ikiden büyük, dokuzdan küçük. Bunu şöyle yazarsak daha güzel olur. Eksi on iki, dokuz daha estetik olur. Eksi on iki, dokuz aralığındaki sayılar benim aradığım sayılar olacak. Eksi dokuz, şey pardon, eksi on iki, dokuz aralığı. Ha, çok özür dilerim. Eşitliği unutmuşuz şurada. Şunu hemen düzeltelim. Bakın şuradaki eşitliği renk değiştireyim. Onunla yazayım. Ee, küçük eşit on olacak. Yani şunlar, çok pardon. Şuradaki eşitliği unutmuşum bakın. Hemen şuraya yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Şuraya, şuraya yazıyorum ve şuraya. O zaman burası ne oluyor? Kapalı aralık oluyor. Eksi on iki dokuz aralığı olarak düzeltiyorum. Şunu unutmuşum çocuklar. Kusura bakmayın.
Şimdi devam edelim. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini istemiş. Birinci eşitsizliğimiz beş küçüktür iki x artı bir küçük eşit on üç. Şimdi ne yapıyorum ben? X'i bulacağım ya buradan. X'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin her iki tarafından biri çıkarıyorum. Her yerinden. Bakın on üç eksi bir. Şimdi şunlar gitti. Ne kaldı? dört küçük eşit iki x küçük eşit on iki kaldı. Pardon, şurada eşitlik yoktu. Onu hemen düzeltelim. Tamam. Şimdi x'i bulmak için her yeri ikiye bölüyorum. Bütün eşitsizlikte. dört bölü iki iki. Burada ikiler gitti. Küçüktür x. Küçük eşittir on iki bölü ikiden altı. Tamam. Kalsın. Şimdi diğer eşitsizliğimi, ikinci eşitsizliğimi çözüyorum. Eksi beş küçük üç x eksi bir küçük yirmi. Gene x'i bulmak için eşitsizliğin her yerine artı biri ekliyorum. Şu eksi birden kurtulmak için. Eksi beş artı bir, üç x eksi bir artı bir, yirmi artı bir. Şimdi bakın şunlar gitti. Eksi dört, üç x, yirmi bir. X'i bulmak için her tarafı üçe bölüyorum. Eksi dört bölü üç, x ve yediyi buluyorum. Şimdi dikkatlice bakın bulduğumuz eşitsizliklere. Şu yukarıya yazıyorum ben. iki küçük x küçük eşit altı, eksi dört bölü üç küçük x küçük yedi. Şimdi öyle x'ler bulacaksınız ki her ikisini de sağlaması gerekecek. Çünkü ortak. Buradaki x ile buradaki x ortak olanı istiyor. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini istiyor. Şimdi burada kafanızı e, kurcalarsa bir şey, sayı doğrusunu çizip göstermenizi öneririm. Tabii alt küme olarak burada iki altı aralığını alacağız ama şöyle düşünebilirsiniz bakın. Eksi dört bölü üç, iki, altı ve yedi. Şöyle sayıları, uç noktaları yazdım. Şimdi birinci iki ile altı arasında iki dahil değil, altı dahil. Bakın ikinciyi göstereyim. Ee, eksi dört bölü üç dahil değil, yedi dahil değil bunun arasında. Şimdi her ikisini sağlayan yer neresi bakın? iki altı aralığı. O yüzden cevap iki altı aralığıdır. Siz de tereddüt ettiğinizde lütfen sayı doğrunuzu çizin. Oradan göstermesi, görmesi çok daha kolay olur. Yani bir eşitsizlik sorusu. Güzel bir problem. Diyor ki bir kişi günde x saat çalıştığında ücretini iki farklı şekilde alabiliyor. Birinci durum beş x eksi on lira, ikinci durumda x artı on dört lira. İki nolu hesaplama biçimi bir nolu hesaplama biçiminden daha karlı. Karlıysa daha büyük demek ki. Yani e, iki nolu hesaplama biçimi dediği nedir iki nolu hesaplama biçimi? X artı on dört. X artı on dört bir nolu hesaplama biçiminden yani beş x eksi ondan daha karlıysa daha büyüktür. Tamam. Hemen buradan bir eşitsizlik çözelim. Buna göre x'in aralığını istiyor. Bilinenler bilinmeyenler yapıyorum. beş x burada, artı x'i geçirdim. Eksi x. on dört burada, eksi onu geçirdim. Artı on. yirmi dört büyüktür. dört x. X'i bulmak için her iki tarafı dörde böldüm. altı büyüktür x. Ya da buradan x küçüktür altı diyebiliriz. Şimdi bu kalsın. <clears throat> X altıdan küçük ama bir şeyden de büyük olmalı. Şimdi onu nasıl düşüneceğim ben? Onu şöyle düşüneceğim. Ücret negatif olamaz. Değil mi? Ee, yani beş x eksi on veya x artı on dört mutlaka sıfırdan büyük olmalı. X artı on dördün zaten sıfırdan büyük olduğu kesin de beş x eksi on mutlaka sıfıra, yani sıfır da olabilir tabii. Hiç ücret almazsa sıfır da olabilir. Sıfıra eşitliği de kabul ederiz. Negatif olamaz. Ücret negatif olamaz. Negatif olamazsa sıfır olabilir ya da sıfırdan büyük olabilir. Bu durumda beş x büyük eşit on olur. Eksi onu diğer tarafa attım. Her iki tarafı beşe böldüm. X büyük eşit iki olabilir. O zaman x'in alabileceği değerler ikiye eşit ya da büyük, altı, altıdan da küçük. Yani x'in aralığını istemişti bizden. X'in aralığı ne olur? iki ile altı arasında altıdan küçük, ikiden büyük ama iki eşit de olabilir. iki altı aralığı. Evet, x ve y reel sayı olmak üzere y'nin aralığı eksi üç yedi reel sayılar arasında olacaktır diyor. Bizden üç x eksi dört y artı iki sıfıra eşitse diyor, x'in değer aralığı nedir diyor. Şimdi e, x'in değer aralığını bulabilmek için y'nin aralığını da vermiş. Ben e, y'yi x cinsinden yazayım. Şu eşitliği kullanarak üç x eksi dört y artı iki eşittir sıfır. Buradan y'yi yalnız bırakacağım. Eksi dört y'yi diğer tarafa attım, artı dört y. Ve eşitliğin her iki tarafını dörde böleceğim. Tamam. Ne oldu? üç x artı iki bölü dört eşittir y oldu. Y'yi x cinsinden ifade ettim. Şimdi bunu niye yaptım? Çünkü y için şöyle bir aralık vermiş. Y'ler diyor eksi üç ile yedinin arasındadır diyor. E şimdi ben y gördüğüm yere ne yazacağım? X cinsinden değerini yazacağım. Yani üç x artı iki bölü dört yazacağım. Amacım ne? Amacım x'in aralığını bulmak. Bu durumda x'i yalnız bırakmak için eşitsizin her tarafını dört ile çarpıyorum.
Tamam. Yani ne oldu? Şunlar gitti. Amacım zaten ne? X'i bulmak. Ee, eksi on iki küçüktür üç x artı iki küçüktür yirmi sekiz. Şimdi x'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin her tarafından iki çıkarıyorum. Şimdi bakın ne oldu? Şunlar gitti. Eksi on dört küçüktür üç x küçüktür yirmi altı. Amacımız x'i bulmaktı. Şimdi eşitliğin her tarafını üçe bölüyorum. Şunlar da gitti. Kalanları da yazıyorum. Ne kaldı şimdi? Eksi on dört bölü üç küçüktür x küçüktür yirmi altı bölü üç. İşte x'in bulunduğu değer aralığını bulmuş olduk. Ya da aralık şeklinde yazarsanız eksi on dört bölü üç virgül yirmi altı bölü üç aralığıdır.